Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey, vallahi ben şey
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini bakayım sen.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum ben.
Ver. Ha, ekmek mi aldı? Tamam o zaman. Sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir. Ha, geleyim içeri. Ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha, ekmek. Tamam o zaman.
Ekmek çok mu üstü?
Şey, tamam. Çavdarlı istemişler, yanlış yaptım. Tam buğday nasıl, daha mı iyi? Ben ona bak.
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan. Korona!